Bir parmak, iki parmak, hadi sayalım hızlıca. Üç parmak, dört parmak, minik eller oynayacak. Parmaklarımız havada, dans ediyoruz neşe içinde. Bir, iki, üç, dört, beş, say bak parmakları. Beş parmak, altı parmak, hadi tekrar başlayalım. Yedi parmak, sekiz parmak, ritmi yakala sen de gel. Parmaklarımız havada, dans ediyoruz neşe içinde. Bir, iki, üç, dört, beş, say bak parmakları. Bir parmak, iki parmak, hadi sayalım hızlıca. Üç parmak, dört parmak, minik eller oynayacak. Parmaklarımız havada, dans ediyoruz neşe içinde. Bir, iki, üç, dört, beş, say bak parmakları. Beş parmak, altı parmak, hadi tekrar başlayalım. Yedi parmak, sekiz parmak, ritmi yakala sen de gel. Beş parmak, altı parmak, dans ediyoruz neşe içinde. Bir, iki, üç, dört, beş, say bak parmaklarını.